Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir diye sormamın hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız zaten bizleri takip eden arkadaşlar buradaki tabloda koyu yeşil olan ürünlerin birçoğunu çok güzel bir şekilde karlılıklarını cebine atmış olduklarını düşünüyorum. Bunun sebeplerini biraz sonra konuşacağız. Bundan sonra peki ne beklemek gerekir? Bildiğiniz üzere dün itibariyle arkadaşlar Ripple'ın uzun süren davasında bir sonuç ortaya çıktı. Hakim Ripple'ın bir menkul kıymet olarak değerlendirilemeyeceğini kararına vardı. Dolayısıyla burada Ripple'da yine aynı şekilde birçok farklı üründe çok güzel fiyat hareketlilikleri yakaladık. Yine aynı şekilde Bitcoin dominasyonundaki aşağı yönlü kırılmayla beraber altcoin'lere nasıl güzel bir fiyat hareketliği yakalanabileceğinin küçük bir göstergesi olduğunu söyleyebilirim. Yine bunun arkasından Bitcoin'de peki ne beklemek gerekir? Nasıl bir fiyat hareketi var? Bildiğiniz üzere 31.200 dolar seviyesi benim master planımdaki kırılması gereken ana direnç noktasıydı. Bu kırılmış gibi görünüyor dünkü kapanışla beraber. Peki burada nasıl bir fiyat hareketi izlemek gerekir? Nasıl bir strateji oluşturacağız? Bundan sonrası için bunu konuşacağız. Yine aynı şekilde altcoin'lere bakacağız. Ethereum'daki son durumu inceleyeceğiz. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar analizlere geçeceğim. Geçmeden önce sizlerden ricam ve beklentim beğen butonuna basmayı, yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizle kanala destek olmaktır arkadaşlar. Niye? Çünkü her bir beğeni, her bir yorum çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına YouTube'daki algoritmayı tetikliyor. Buradaki büyüme de arkadaşlar bizlere motivasyon kaynağı olarak geri dönüyor. Dolayısıyla beğen butonuna basmayı unutmayın demek istiyorum. Yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Peki neden? Bakın arkadaşlar, Ripple'daki fiyat hareketini görüyorsunuz. Bizleri takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ripple arkadaşlar bakın burada ilk etapta 19 Mayıs tarihinde paylaştık. Bir falling wedge'imiz vardı. Bununla beraber yukarı yönlü fiyat hareketli gerçekleşti. Hedef noktasına doğru. Bundan sonrasındaki süreçte arkadaşlar şunu söylemiştik. Geri çekilmelerde Ripple toplamaya devam. Niye? Çünkü özellikle bakın burada şekillenmiş olan bir tane W formasyonu vardı. Ana direnç noktası neydi arkadaşlar? 55 sent civarıydı. Bunun kırılmasıyla beraber hedef noktası 87 sentler olduğunu söylemiştik videolarda. Bunun arkasından da bakın ne geldi arkadaşlar? Yukarı yönlü davanın sonuçlanmasıyla beraber çok sert bir fiyat hareketliği yaşandı. Yine bunun arkasına bakın. Daha dün arkadaşlar AVAX'ı Twitter üzerinden paylaştım. Neyi konuşmuştuk bakın AVAX'ta günlükte Rising Wedge kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketliği beklenmesi gerektiğini konuşmuştuk. Telegram kanalı üzerinden de paylaştım bunu. Sonrasında bakın ne gerçekleşti.
Çok küçük bir sapmayla arkadaşlar AVAX'ta da yukarı yönlü yaklaşık olarak 16 dolar seviyesine kadar güzel bir fiyat hareketi gerçekleşti. Yetmez. Solana'yı konuşmuştuk arkadaşlar videolarda, özellikle burada 14 dolar civarlarındayken arkadaşlar güzel akümülasyon bölgesi olduğunu konuşmuştuk. Bunun arkasından da yukarı yönlü dünkü fiyat hareketiyle beraber 32 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli gerçekleşti. İşte tam da bu sebepten dolayı arkadaşlar bakın burada paylaşılan bütün içerikler zaman hassasiyeti çok yüksek. Dolayısıyla herhangi bir şey kaçırmak istemiyorsanız, yine aynı şekilde piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız arkadaşlar bizleri YouTube, Twitter, yine aynı şekilde ücretsiz Telegram kanalı üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına gerekli linkleri bırakıyorum. Yapmanız gereken arkadaşlar sadece tıklayıp buradan takip etmek. Bakın bu kadar basit. Şimdi peki bundan sonra Bitcoin tarafında ne beklemek gerekir? Altcoin'ler nasıl etkilenir? Gene hızlı bir şekilde bunları bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar en son 5 Temmuz tarihinde hatırlarsanız detaylı analiz videosunda neyi konuşmuştuk? Burada bir tane Descending Broadening Top formasyonumuz vardı. Bu formasyon istemiş olduğumuz durum tıpkı önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar bakın. Burası direnç noktaları, üst band. Bunu birkaç defa test ediyoruz. Bunun arkasından ne zaman ki arkadaşlar bakın şuradaki alan kırılıyor. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketinin gelmiş olduğunu görmektesiniz ve biz burada neyi biliyoruz arkadaşlar bakın. Hedef noktası neydi bunun? Görüyorsunuz değil mi? Birebir nokta atışı olarak hedef noktasına ulaşmış. Peki yeni buradaki mevcut durumdaki top formasyonunun hedef noktası neydi arkadaşlar? Yaklaşık olarak 37.000 ile 38.000 dolar civarındaydı. İstemiş olduğumuz durum 31.200 dolar seviyesinin kırılmasıydı arkadaşlar ki bu dün gece itibariyle gerçekleşti. Şu andaki fiyat hareketliliğinin tamamen bir retest olduğunu düşünüyorum. Bakın 5 Temmuz'da konuşmuştuk. Kırılmayla beraber retest mükemmel olur diye konuştuk. Kitap işi olur. Dolayısıyla arkadaşlar bu akşamki kapanış önemli olacak. Bitcoin tarafındaki 31.200 dolar seviyesinin tutunmasıyla beraber yukarı yönlü buradaki formasyon hedef noktası doğrultusunda ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Peki bunun arkasından bunu destekleyecek bir diğer formasyon da arkadaşlar 4 saatlik grafik üzerine bakın burada şekillenmiş olan bir tane W formasyon var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir hızlıca çizeceğim. Bunu önceki akşam paylaşmış olduğum short videosu üzerine paylaştım arkadaşlar. Bunun arkasından kırılma geldi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir W formasyonu. Şu anda arkadaşlar tekrardan bakın 31.200 dolar seviyesinin bandındayız. Dolayısıyla burada istemiş olduğumuz durum fiyatın bugün de arkadaşlar bu seviyede tutunmasıdır ki yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edebilmesi adına. Yine bunun arkasından bakın 5 Temmuz'da bu analizi paylaşmıştım. Şimdi asıl kırılım arkadaşlar ne zaman geliyor? Yani buradaki 31.200 dolar niye önemli? Şimdi bakın. Önceki dönemde arkadaşlar fiyat 0.5 Fibonacci seviyesi ki aynı zamanda bu bant arkadaşlar fiyatın Öncesinde red yediği tepe noktası. Bunun kırılmasıyla beraber yukarı yönlü bakın ne gerçekleşiyor? 0.5 Fibonacci kırılıyor. 0.618 Fibonacci kırılıyor ki bu alanlar aslına bakarsanız yukarı yönlü fiyat hareketinin ana direnç noktalarıdır. Bu kırılmayla beraber fiyatın tekrardan yukarı yönlü şekillendiğini görmektesiniz ve şu andaki mevcut durumda arkadaşlar gün itibariyle bakın ne gerçekleşti? 0.5 Fibonacci alanı kırıldı. 0.618 Fibonacci alanındaki bu aynı zamanda arkadaşlar bakın burası önemli bir direnç noktasıydı. Tam olarak buradan fiyat red yedi. Şu anda arkadaşlar retestini gerçekleştiriyor. Dolayısıyla buradaki retestle beraber tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edeceği düşüncesindeyim. Peki burada oldu da piyasada bir olumsuz haber gerçekleşti. Ne olur diye soracak olursanız, yani buradaki destek seviyesi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bakın 5 Temmuz tarihteki videoyu açın. Orada söylediğimle master planın halen uyum içerisinde devam ediyor. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Buradaki majör destek seviyesi 28.000 dolardı. Bütün geri çekilmelerde arkadaşlar fırsat olacağını net bir şekilde söylemiştik. Buradaki CPR indikatörleri doğrultusunda Temmuz ayı içerisinde hatırlarsanız 5 Temmuz'da şunu söylemiştim net bir şekilde. Halen burada fiyat arkadaşlar o dönemde 29.700 dolar seviyesini görmemişti. Şunu söylemiştim. VCPR olmuş olması sebebiyle Temmuz ayında ilk etapta fiyatın aşağı yönlü arkadaşlar pivot seviyelerine doğru bir çekim oluşacağını, burada geri çekimlerin tamamen fırsat olarak değerlendirmesi gerektiğini net bir şekilde söylemiştim. Bizleri devam olarak takip eden arkadaşlar Bitcoin'in 32.000 dolardan 25.000 dolara gittiği dönemde de bunun tamamen bir düzeltme olduğunu net bir şekilde söylediğimi hatırlayacaklardır. Dolayısıyla arkadaşlar burada geri çekime fırsat olacaktır. Önemli olan dediğim gibi 28.000 dolar destek seviyesinin kaybedilmemesidir. Bakın bu net bir şekilde tekrardan altını çizmek istiyorum. Şimdi bunun arkasından biliyorum birçok arkadaşımız vadeli işlemlerde pozisyon açmayı da seviyor. Dolayısıyla arkadaşlar gerek spot gerekse vadeli işlemler için Binance borsasıyla beraber yürütmüş olduğumuz kampanya doğrultusunda yeni bir kampanyayla sizlerle karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar 2200 dolarlık bir bonus dağıtacağız. Bunun için yapmanız gereken, bakın 500 dolarlık bir yatırım yapmanız durumunda 50 dolarlık vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 1000 dolarlık bir yatırımda 100 dolarlık bonus kazanıyorsunuz. 2000 dolarlık bir yatırımda 200 dolarlık bir bonus kazanıyorsunuz. Bu spot tarafı için arkadaşlar. Yine aynı şekilde vadeli tarafa gelelim. Vadeli tarafta da arkadaşlar bakın burada toplamda 50.000 dolarlık bir vadeli işlem yapmanız durumunda arkadaşlar volüm olarak 20 dolarlık bonus hemen hesabınıza yükleniyor. Yine bunun arkasından 100.000 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmanız durumunda 80 dolarlık bir bonus.
Son olarak da arkadaşlar 1 milyon dolarlık bir işlem hacmi yapmanız durumunda da 1200 dolarlık bir bonus hesabınıza tanımlanıyor olacak. Kampanya arkadaşlar 21 Temmuz tarihine kadar geçerli. Telegram kanalı üzerinden de paylaşacağım. Yine aynı şekilde YouTube'daki yorumlar kısmından linke tıklayarak burada BingX borsasına üyeliğiniz yoksa üye olabilirsiniz. Yine bunun arkasından arkadaşlar buradaki şartları da tamamlamanızla beraber bonuslar hesabınıza yüklenecektir. Şimdi bunun arkasından hızlı bir şekilde Ethereum'a da bakalım arkadaşlar. Ethereum'da hatırlarsanız buradaki ana direnç noktası neydi? Yaklaşık olarak 1995 dolar civarında. Bu alanın üzerine şu an için kendimize atmış gibi görünüyoruz. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi bu akşamki kapanış çok önemli olacak arkadaşlar. Niye bu alan önemli? Çünkü bakın öncesindeki ret yediğimiz tepe noktası arkadaşlar burası. Dolayısıyla bu alanın dirençten desteğe dönerek aslında bu fiyatı hareketliliğini retest olarak kabul edecek olursak yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edebilmesi adına önemli bir alan olacak. Yine bunun arkasında arkadaşlar hatırlarsanız Mina'yı paylaşmıştık. Burada 3 Temmuz tarihinde Mina'yı konuşmuştuk. Bir falling wedge vardı. Üst band kırılımıyla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin devamlılığı beklemesi gerektiğini konuşmuştuk arkadaşlar. Sonrasında bakın ne oldu? Üst band kırılımı, retest arkadaşlar tekrardan burada 44-45 seviyelerine kadar, şu anda da retest ile beraber tekrardan yukarı yönlü 50 cent civarlarında fiyatın seyrettiğini görmektesiniz. Bu Mina için halen başlangıç olduğunu düşünüyorum. Niye arkadaşlar bakın. Burada gerek alligator indikatörü, gerek RSI, gerek MACD, gerekse T3 CCI indikatöründe arkadaşlar henüz yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin ana tetikleyici bileşenleri gerçekleşmedi. Dolayısıyla burada Mina tarafında fiyatın burada tutulmasıyla beraber fiyatın yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.